Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Her zamanki gibi yine yeniden Sweet Bonanza'dayız. on bir bin yüz yirmi dokuz liralık bir bakiye ile bu gece buradayız. iki bin liralık bir satın almayla oyunumuza başlayacağız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla buradan mutlu, mesut bir şekilde ayrılırız. Ee, başlamadan oyunuma etkinliğimizden de bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarına özel yüz elli free spin mevcut. Yeni üyelere özel. Tarafbet yüz elli koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. bin lira yapmanız halinde de iki yüz lira çekim yapabiliyorsunuz. Yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. iki bin lirayla ben başlıyorum arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun diyelim. Hadi bakalım. Umarım oyun içi de böyle güzel, bol patlamalı, bol, bol meyveli geçer. on beş çarpanımızı kaçırdık. Muzlar, erikler, karpuzlar gelir mi? Gelmedi. beş çarpan beş katına. Üzümler. on bir çarpanımız var. Devamı gelmedi. sekiz katına on bir çarpan seksen sekiz lira. Yine on iki çarpanı kaçırdık maalesef. on beş çarpan daha gitti boşa. Muzlarımız geldi sonunda. on sekiz çarpanımız var. yirmi üç çarpan on beş katına. Evet, yeşiller, erikler yedide kalmasa şahane olurdu bunlar da. yirmi beş çarpanımız var. Eriklerimiz geldi ama devamı gelmedi. on altı katına yirmi beş çarpan. Büyütemedik yine. Son spin. Evet, burayı boş geçtik. Eksiyle başladık maalesef. Nazar boncuğu olsun diyelim. Şöyle bir el farm atıp iki bin lirayla tekrar şansımızı deneyelim. Bakalım geri dönüş yapmaya başlayabilecek miyiz burada? Üzümlerimiz geldi, güzel. Karpuzlarımız onlar da geldi. on ikide çarpanımız var abi. Maviler gelmedi. Muzlar, karpuzlar güzel. Üzümler gelir mi? Yok. Oo, morlar geldi. Şahane. Karpuzlar, üzümler. beş çarpanımız var. Maviler de geldi. Bir çarpan daha gelir mi buraya? Gelmedi. yüz sekiz katına beş çarpan beş yüz kırk lira. Şuraya sağlam baba bir çarpan gelseydi çok güzel olurdu. otuz dört çarpanımız var. on katına üç yüz kırk lira.
on çarpanı kaçırdık. Muzlarımız geldi. Güzel. Üzümler gelir mi? Gelmedi. yirmi beş çarpanı kaçırdık burada. Evet. Maalesef bu elde de eksi yazdık. Şöyle farmlayarak birkaç el şansımı deneyelim, şansımızı deneyelim bakalım. Atacak mı bizi oyuna? Evet. Anlaşılan bu şekilde de atmayacak. Şöyle satın almamızı dört bin liraya çıkartıp şansımı tekrar dört bin lirayla denemeye devam edeceğim. Umarım buradan artık geri dönüş yapmaya başlarız ve kasayı artıya geçiririz. yirmi çarpanı kaçırdık. Eriklerimiz geldi. Karpuzlarımız da geldi. altıda çarpanımız var. dokuz çarpan elli iki katına. Morlar yedide kaldı. Kötü oldu. Maviler geldi. Şahane. Devamı yok. Karpuzlar. Muzlar. yirmi çarpanımız var abi. Erikler, üzümler gelir mi? Mavilerle çok çok iyi. Bir çarpan daha gelse dehşet bir şey olurdu. yüz yetmiş dört katına yirmi çarpan üç bin dört yüz seksen lira. Yeşiller, üzümler altı çarpanımız var. Muzlar da geldi. Erikler gelir mi karpuzlarla? Geldi. yirmi altı çarpanımız var. on çarpan daha geldi. otuz altı çarpanımız oldu. yüz elli sekiz katına otuz altı çarpan beş bin altı yüz seksen sekiz lira. Şahane bir geri dönüş sergiliyoruz şu an. Evet, mükemmel bir geri dönüş oldu abi. dokuz bin sekiz yüz otuz altı liraya çıkardık kasayı. Ee, şöyle yirmi tane spin alacağım. Bahsimizi biraz arttıralım. yirmi tane otomatik spinle bir oyun rahatlasın, bir kendine gelsin. Bakalım farmdan bizi atacak mı oyuna? Bir de onu denemiş olalım arada. Oyunumuz gayet güzel gidiyor. Yeşiller, muzlar. Devamı gelmedi. Şekerlerimizi bekliyoruz. Bonanza gönder bize şekerlerimizi. iki oldu. iki oldu. üç olmadı. dört olmadı. Olmuyor. Bonanza atmıyor dörtlüyü. Hadi bakalım muzlar. Yine devamı yok. Muzlar. Maviler. Yine devamı yok.
Evet, gelir mi? Gelmedi hiçbir şey. Üzümler, karpuzlar, muzlar geldi. Devamı yine gelmedi. Evet, yine buradan girişimizi yapamadık. Şöyle iki bin lira ile tekrar satın almamı yapıp şansımı deneyeceğim. Riski küçük tutuyorum bu elde. Oyunun gidişatına göre bakacağız. Bonanza malum verdiği gibi çay kaşığıyla verdiğini kepçeyle alan bir oyun. Dikkatli olmak gerekiyor. Daha önceki tecrübelerimizde bunu yaşadık defalarca. beş spin geldi. yirmi beş çarpanımız boşa gitti. Hadi bakalım. sekiz çarpan boşa gitti. Karpuzlarımız var burada. Güzel iki de çarpanımız. Devamı yok ama. on çarpanımız boşa gitti. Güzel muzlar. on çarpanımız var. Karpuzlar da geldi. Erikler gelir mi? Geldi. Üzümler gelir mi? Elmalar, üzümler geldi. Şahane oldu. Maviler. Morları bekliyoruz. Karpuzlarımız tekrar geldi. yüz on dokuz katına on çarpan bin yüz doksan lira. Güzel. Muzlar. Erikler geldi. Yine on çarpanımız var. Abi yeşiller, üzümler geldi. sekiz çarpan daha geldi. seksen yedi katına on sekiz çarpan bin beş yüz altmış altı lira. Bahsi çıkarttık. Güzel. Henüz daha beş çarpanımız da beş spinimiz daha var. Erikler üç çarpanımız var burada. Muzlar, üzümler, karpuzlar, maviler gelir mi abi? Çok güzel gidiyoruz. on iki çarpan daha geldi. elli dokuz katına on beş çarpan sekiz yüz seksen beş lira. Harika toparladık sonlara doğru. Karpuzlar geldi. Devam yok. Erikler, muzlar, yeşiller geldi. Çarpan nerede? Bonanza. Çarpan göndermedi altmış bir katına. altı çarpanımız boşa gitti. üç bin sekiz yüz yirmi bir lira abi bu elde kazancımız. Şöyle bastım, biraz da arttıracağım. Gözümüzü kararttık. on bin lira ile şansımı tekrar deneyeceğim. Ee, bakalım oyun bize ne gösterecek. Her zaman dediğimiz gibi büyük risk, büyük kazanç getirir. Felsefemiz bu. on çarpanı kaçırdık. Erikler devamı yok. on beş çarpan seksen katına bin iki yüz lira. Ah be morlar. Evet, boş geçiyoruz maalesef. Üzümler, muzlar, karpuzlar, altı çarpanımız var. Devamı yok. yüz on beş katına altı çarpan. Yani bari çarpan at bonanza. Muzlar geldi. Üzümler gelmedi. Erikler iki çarpanımız var. Yine devamı gelmedi.
Muzlar beşte spinimiz var burada. Karpuzlar geldi. Güzel. dört çarpanımız var. Üzümler gelmedi. yetmiş beş katında dört çarpan üç yüz lira. beşte spinimiz var. Hadi oradan bir şeyler çıkaralım. Boş geçiyoruz. Hadi ama bonanza. Hadi ama bonanza. Muzlar on beş çarpanımız var abi. Erikler geldi. Çok güzel. Üzümler, karpuzlar. Çok güzel. Hadi üzümler, karpuzlar, maviler. Karpuzlar. Çok güzel. Morlar gelir mi? Gelmedi. on yedi çarpan dört yüz otuz beş katına yedi bin üç yüz doksan beş lira. Yani son anda bizi oyunda tuttu. Bahsimizi çıkarttık. Yani büyük risk almıştık. Aldığımız risk çok işe yaramasa da oyunda tuttu en azından bizi. Bu sefer yedi bin lirayla şansımı deneyeceğim. yedi bin lira uğurlu rakamımız. Genelde bizi yanıltmaz. Hadi bakalım. yirmi iki, otuz dört çarpanımız var on yedi katına. beş yüz doksan beş lira. Üzümler, karpuzlar gelmedi. altı çarpan yirmi sekiz katına. yirmi çarpan boşa gitti burada. Burayı boş geçtik. Haydi ama bonanza yapma bize şu kötülüğü işte. Muzlar. Hadi üzümler. Erikler geldi. Üzümler, karpuzlar. Çarpan nerede buraya bonanza? Abi karpuzlar da geldi. Hadi bonanza. on çarpan. Çok güzel. Maviler de geldi. iki yüz yetmiş altı katına on çarpan. iki bin yedi yüz altmış beş lira. Çok güzel. Hadi son spinde var. Muzlar. Güzel. Evet maalesef bu elde bayağı bir kötü oldu. Eksi yazdık. Bakalım buralarda toparlayabilecek miyiz? Şöyle tekrar on bin liralık bir satın almayla şansımı bir kez daha deneyeceğim. Yani yaptığımız zararı telafi edebilecek miyiz bakalım. on çarpanı kaçırdık. Evet boş geçiyoruz maalesef. yirmi beş çarpan yine boşa gitti. Karpuzlar sekiz çarpanımız var. Muzlar geldi. Devamı gelir mi abi? Erikler, üzümler geldi. Çok güzel. Elmalar da geldi. Hadi bir çarpan daha. sekiz çarpan daha geldi. on altı çarpanımız var. Morlar, muzlar geldi. Şahane gidiyoruz. yirmi altı çarpanımız oldu. yedi yüz katına yirmi altı çarpan. Bakıyoruz. on sekiz bin iki yüz lira. Mükemmel. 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 on sekiz bin beş yüz lira şu ana kadar total kazancımız bu elde.
Oh, yirmi beş çarpan gitti. on iki çarpanımız var burada. Muzlar gelir mi? Geldi. Karpuzlar, maviler gelmedi. altmış beş katına on iki çarpan yedi yüz seksen lira. Abi var ya, son elde şahane bir kazanç oldu. on dokuz bin iki yüz seksen lira bu elde kazancımız. Totalde kasayı yirmi iki bin yedi yüz on dört liraya çıkarttık. Çok fazla zorlamamak gerek. Tadında bırakmanın yeridir. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yapıp, yorum yapıp paylaşırsanız, bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim bunlar için sizlere. Ee, ayrılmadan etkinliğimizden de bahsedeyim. Tarafbet'te slot oyunlarında yeni üyelere özel yüz elli free spin mevcut. Tarafbet yüz elli koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. bin lira yapmanız halinde de iki yüz lira çekim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Etkinlik kodunu ve oyunu yorumlara sabitleyeceğim linkten ulaşabilirsiniz. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hepinize bol şanslar, boş, bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.